Bugün saatler 09.04'te duruyor. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ü özlemle anıyoruz. Atatürk'ün hayatı ve mirası birçok farklı yönüyle dikkat çeker. Atatürk sadece bir kişi değil, aynı zamanda bir idealdir. O, savaşla kurtuluşun, insanın değerini anlamanın, hayvanları sevgiyle kucaklamanın, kadınların kahramanlığının, hakikatin ve bilimin ışığının simgesidir. Atatürk'ün mirası Türkiye'nin temel değerlerini şekillendirmiştir. Eğer bugün burada olsaydın sana şunu söylerdik. Evet, seni görmek demek mutlaka yüzünü görmek demek değildir. Fikirlerini, duygularını anlıyoruz ve içimizde hissediyoruz. Ama bu kafi gelmiyor atam. Yolumuzu aydınlatan mavi gözlerinin ışığını da özlediğimizi bil.